Sen gelme, ben eşyalarımı alıp geleyim.
Olmaz öyle şey. Ben de yukarı çıkayım. Amcanlara ayıp olur şimdi. En azından kapıdan bir tanışayım. Adam kiminle gideceğini, yanında kim olduğunu bilsin.
Yusuf, sen gelme gerçekten.
Niye?
Bak şimdi babamlar bilmiyor. Yengem çenesini tutamayacak. Gidecek, yetiştirecek. Ondan sonra babam bana amcanlar nereden biliyor biz bilmeden deyip gönül koysa ben ne diyeceğim? Annem de hasta biliyorsun. Şimdi böyle öğrenirse üzülür kadın. Amcamlara ayıp olmasın diye annemleri kırmayalım.
Tamam. Böylesi içine sinecekse ben beklerim burada.
Tamam.
Oo, demek teşrif ettin kabak çiçeği ha? Neredeydin bu saate kadar? Saatten haberin var mı senin?
Kayboldum yenge.
Allah Allah, bak sen. E niye aramadın kızım? Dağ başında mıyız biz?
Şarjım bitti yenge. Kayboldum diyorum işte. Girebilir miyim? İyi akşamlar amca.
İyi akşamlar kızım. Neredeymiş?
Kaybolmuşmuş. Yerim ben onun kaybolmuşluğunu.
Kızım arasaydın neredeysen gelirdim ben.
Şarjım bitti amca. Kayboldum işte.
E normal telefon bulamadın mı kızım?
Kusura bakma yenge. Özür dilerim. Ezberimde numaranız yok benim. Ben gidiyorum amca.
Nereye kızım?
Ürgüp'e dönüyorum amca.
Bu da nereden çıktı?
Baktım yapamıyorum. Dönüyorum işte.
Hop ara gel, hop git. Ne bu be? Burası han mı?
Git şunları sustur.
Elif, kardeşlerini sustursana.
İt ite it de kuyruğuna. Kızım nereden çıktı bu? Bir kusur mu işledik? Zeyno mu sıktı canını?
Yok vallahi amca, gerçekten değil. Yapamıyorum ben burada. Alışık değilim büyük şehire. Bak kayboldum ilk günden. Zaten gelirken de emin değildim. Aldım biletimi. Dönüyorum ben birazdan.
Ben bırakayım senin.
Yok amca, vallahi gerek yok.
Hem kayboldum diyorsun hem gerek yok diyorsun. Baban da şimdi söylenecek bir kızı sığdıramadınız diye.
Merak etme sen.
Ne haber anne, nasılsın?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Yaz tatilinde de gelin.
Tamam abla.
Sen de gel yine abla.
Gelirim ablacığım. Öpeyim yenge.
Annenlere selam söyle. Ha toprağa da söyle. Kendini yiyememiş konağa. Aferin. Ne yere bakan yürek yakanmış.
Ben Havva'yı geçirip geleyim.
Gerek yok amca. Gerçekten. Para var yanımda. Şuradan bir taksiye binip gideceğim. Gelirken de öyle yaptım zaten, merak etme. Öpeyim. Sağ ol, her şey için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Hadi odanıza. Eğer bu kız, aha buraya yazıyorum, bir iş çevirmiyorsa bileklerimi keserim vallahi.
Hadi be saçmalama sen de.
Ee, hadi o zaman ara abini. Hadi ara.
Baba?
Havva kızım nasılsın?
İyiyim baba, iyiyim.
Abdullahlar nasıl? Ee, bir sıkıntı, sorun yok değil mi? E, param bitti mi?
Bir dur baba ya. Ben geri dönüyorum.
Ama kızım bak, e, kötü bir şey olduysa ölümü öp.
Baba.
Sustum.
Toprak'la Yusuf konuşmuş. Yusuf buraya geldi, İstanbul'a. Barıştık biz, dönüyorum ben. Amcamlar ararsa sakın bir şey belli etme, tamam mı? İdare et.
Nasıl ya?
Baba sen söylediğimi yapsana benim. Hadi kapatıyorum ben. Çok bekletmedim değil mi?
Hayır aşkım.
Tamamdır Remzi. Herkese selam söyle. Hayırlı akşamlar.
Haberleri bile yok değil mi?
Sen öyle san. Havva'nın söylediklerinin aynısını söyledi. İçin fesat senin, için.